Evet, artık bakabilirsin.
Ne olur Allah'ım ah ne olur, sar yaralarımı sevgisiz hayat yaşanmaz olur.
Her şeyi düşünmüşsün.
Ne olur Allah'ım ah ne olur, sar yaralarımı sevgisiz hayat yaşanmaz olur. Ah.
Asude Hanım görüntülü arıyor. Zeynep.
Zeynep.
E ne yapacağız? Bizi böyle görürse ortalığı ayağa kaldırır.
Birazdan ararız. Yani zaten çok önemli bir şey olsa annem direkt arardı. İnatçıya bak ya, hiç vazgeçmiyor.
Vazgeçmez. Yani en kötü ben siz niye gittiniz diye trip atar bize. Açsak mı?
Tamam hadi açalım. Ver bana. Hazır mısın? Kızım.
Baba! Neredesiniz?
Ee, bugün hava çok güzeldi. O yüzden annenle birlikte temiz hava almak için çıktık. Ve çok güzel bir yere geldik.
Ya keşke beni de bekleseydiniz.
Bir tanem seninle de daha sonra tekrar geliriz.
Baba, bana etrafı gösterir misin?
Tabii.
Çok güzel baba.
Ee, bir tanem sen bize bir şey mi söyleyecektin?
Evet, size çok önemli bir şey anlatmam gerekiyordu. Ama ben şimdi size meşgul etmeyeyim. Sonra anlatırım.
Hayda.
Ama biz şimdi çok merak ederiz. O yüzden bize böyle birazcık ipucu verir misin?
Tamam o zaman anlatayım. Bizim sınıfta hani Burak diye birisi vardı ya.
Hı hı.
Hep saçımı çekiyordu.
Evet.
Bugün Burak beni öptü. Hem de hiçbir sebep yokken.
Öptü mü? Öp, ya yanandan mı öptü?
E tabii ki de baba. Yanağımdan öptü.
Ya hiç sebepsiz yere hem de. Çok ilginç ya. Ya e, sen peki sormadın mı neden öpmüş?
Soramadım. Çünkü yanağımdan öpüp kaçıp gitti.
Neden öpmüş?
Baba, çok meraklısın ama. Neyse eve gelince anlatırım. Görüşürüz.
Z...
Ay ilahi Zeynep bizi çok güldürdü. Muratçım hadi sonra konuşuruz yine, öpüyorum.
Kız babası triplerine girmek için çok gençsin bir kere.
Ya bir de çok bilmiş. E tabii ki yanağımdan öptü baba diyor ya. Kızımız ilk öpücüğünü almış.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk Hatice abla.
Hoş geldin. Ay havalar da soğudu, üşümediniz mi?
Yo, ben üşümedim.
Ben de. Hatta sıcaktı bile.
Ee, Zeynep ne yaptı?
Odasında.
Sağ olasın abla. Biz geldik.
Bir tane.
Geç kaldınız.
Ee, o zaman bizim bunu acilen telafi etmemiz lazım.
Hı hı. Ee, ne yapsak mesela?
Mesela üçümüz bir şeyler yapabiliriz. Ama Zeynep ne isterse onu yapalım. Söyle bakalım bir tanem, ne istersin?
Tamam, bana uyar. Ama öncesinde şu yarım kalan öpücük hikayesini mi anlatsa?
Yok, ona da kendisi karar versin bence. Yani ne istiyorsa onu yapalım. Hı?
Üçümüz yatak keyfi yapalım. Sonra da oyun oynayalım.
Tamam. Sen ne istersen onu yapalım.
Barıştık mı?
Evet. Gene gönlümü aldınız, hadi iyisiniz.
Öpücük hikayesini sonra anlatacağım baba. Biraz merak edin. Ben sizi merak ettim çünkü.
Ya sen çok mu bilmişsin acaba?